iki bin on bir yılında kampüslerimizden biri bombalandı.
Asıl problem bundan sonra başlayacak.
Ne için? Çünkü ben yabancıyım.
Bir ayda bizim görüştüğümüz, ilişki kurduğumuz Suriyeliler içerisinde Avrupa'ya gitme eğiliminde olan insanlar görüyoruz.
Neyin ne olduklarını yazacaklar ve karşımıza çok acı bir tablo çıkacak.
طلبنا شوية حرية قتل نص الشعب السوري.
Anlamıyorum. Neden diğer Suriyeliler savaştan kolaylıkla kaçabiliyor da Filistin kökenli Suriyelilerin kaçışı zorlaşıyor? Bunun cevabını bilmek istiyorum.